Tüm on ikinci sınıf öğrencilerimiz öne doğru. Öğretmenler. Kep atmadan önce tüm öğretmenlerimizi de öğrencilerimizin yanına alabilir miyiz? Tüm öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi, tüm öğretmenlerimizi öğrencilerimizin önüne doğru alalım. Bir toplu fotoğraf çektireceğiz. Tüm öğretmenlerimiz.
Sen önde gidip bakabilirsin. Sen çekmeyeceğine göre. İlla şu aradan ablasına bakacak. Geç şöyle sen. Ha, şurada bakabilirsin.
Tamam mıyız? Ben çekeceğim. Bendeyiz. Hocam siz görünmüyorsunuz. Biraz şöyle yaklaşır mısınız rica etsem? Çekiyorum. Lütfen kimse bozmasın. Bir de kontrol edeyim. Bir saniye bekleyin lütfen. Biz tamamız hocam.
Evet, şimdi kep, kep atma için hazırlanıyoruz. Müziğimizi açıyoruz. Öncelikle tüm, ke- tüm kepleri bir havada görebilir miyiz? Tüm kepler havada.
Hepiniz bana bakıyorsunuz, tamam mı gençler?
Geriye doğru saydıktan sonra atacağız arkadaşlar. Alkışlarınızla. Daha güçlü bir alkış bekliyoruz aslında.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Üç, iki, bir. Öğrencilerimizi çok yürekten bir alkışlayabilir miyiz? Bugünü görmek için çok beklediler. Çok emek verdiler.
Kameraya. Gençler bir kameraya diploma sallayıp e, öyle bitirelim, tamam mı? Haydi. Herkes kaldırabilir mi diplomaları? Fotoğraf da alıyorum.
Öğrencilerimizle oyun havası oynamak isteyen velilerimiz için.